Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar bugün sizinle çok güzel yeni yıla uygun bir şey yapacağız. Ama sürpriz aslında yapınca görürsünüz. O zaman arkadaşlar siz yapınca görün yorumlara yazın ben Allah. de size şuradan. O zaman biraz, biraz Arkadaşlar burada meyvelerimizi. Veririm. Biraz kopya verelim arkadaşlar size. Evet bu bir yıl yıl. Söyle bakalım artık dayanamıyor arkadaşlar ne daha. Hayır hayır. Görünce tamam yapınca görsünler o tamam, zaman. Ne arkadaşlar burada meyvelerimiz var, evet. süslerimiz var. Evet. Bir evet. de burada evet. kürdanlı meyveler var. Ama söylemeyiz. Evet Bak, arkadaş. Bakın ben ben böyle marketten şeyler aldım. Evet arkadaşlar böyle bu böyle kurdanları kürdanları var. şimdi dolduracağız meyvelerle. Sonra bize ne çıkacak bakalım tahminleri. Şaka söyleme anneciğim. Evet şimdiden tahmin edenleri yorumlara <laughs> bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada bitkiye benzememiş mi? Evet kaktüs gibi değil mi Eylül? Evet. Eylül hadi bakalım ağacımızı süslemeye önce başla. Eylül başlıyoruz? Çilek mi? Eylül sana bıraktım. Nasıl istersen öyle yap. Ben önce çileği yapacağım. Şuradan mı yapacaktık anne? Buradan mı? İstediğin gibi yapabilirsin. İşte İstediğin gibi yap bakalım. Ben Olmayan al istersen evladı. Tak bakalım onu. Evet. Kürüz. Arkadaşlar şurada boşluk var ya oradan Evet. Tak bakalım kürdanlara dikkat et. Ay! Meyvemizin birini taktık. <laughs> Çok güzel oluyor. Evet bakalım. Hadi ya başla bakalım macera sistemi. Arkadaşlar bu ne ağacı olacak biliyor musunuz? Tabii ki de söylemiyoruz. Bitince göreceksiniz kesinlikle sessizce söyleme. Tamam söylemiyorum. Sadece birazcık tüyo verdim. Belki arkadaşların tahmini edebilmiştir. Edenler arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi de unutmayın. Evet. Başladı. Tamam. Eylül başladı. Arkadaşlar Eylül'ün tabağına bakar mısınız? Çilekleri yerleştirdik. Şimdi portakallara geçtik. Evet, portakalı da oraya takalım Eylülada. Evet, ilk önce kürdanı tak istersen, nasıl kolay oluyorsa. Hayır hayır, oradan değil. Bak ben sana evet oradan tak anneciğim. Evet, şimdi elmaya tak. Evet. Portakallarda sıra. Evet, portakalımızı taktık. Şimdi bu sıraya böyle portakal takacağız. Evet. Sonra kivi takalım Eylülada. Madem evet. Sonra çilek, çilek takalım. Bence de. Sonra da, ne, de, de, de. Tamam hadi bakalım. İlk önce portakalları bitir bakalım. Nerede portakal? Evet portakalları, portakalları, portakalları de, al istersen Çünkü, yanına. Çünkü mandalini Ay ya renkler de süper gözük Hilo da. <laughs> Çok harika bence Hilo da. Güzel oluyor değil mi? Evet. Evet, şimdi portakallarımızı da geçirdi evet, Eylül. Ben, arkadaşlar çok çiçekim. güzel yaptın Eylül. Arkadaşlar çiçekli benzemedim mi? Evet, şimdi bu çok güzel bir yılbaşı harcı olacak. Portakal bitti. Şimdi neye geçtik? Kiviye. yapalım ya. bence. Hadi bakalım Mademini kivilerimiz ta. son yapalım. Tamam, nasıl istersen öyle yap. Ama buraya batıyor. Tamam, olmayan yere batır. Şöyle yapalım. Çevirelim bir tık. Ee. Tamam çevir bir şey olmaz. O zaman ne yapalım anne? Geçirelim evet. böyle döndürelim. Tamam geçir bakalım. Ay. Ay arkadaşlar. Çok güzel. Kimi sever? Bak arkadaşlar kimi seven var mı acaba benim bu Kimi çok seviyorum ben. Evet Eyla da bayılıyor. Kivi, <laughs> muza, çileye değil mi Eyla? Evet tabii ki de. Tabii ki de. Çünkü çok Hı. sağlıklı. Neden? Evet, şunu çevireceğim. Tamam kiviyi senden tarafa çevireyim. Evet. Tak bakalım beni Dada. Çok güzel. Kibirlerimizi takayım Dada. Şöyle çevir bakalım. Evet bir tane de şurada kaldı. Bir tane de burada kaldı. Şöyle çevireyim sana da onu yapalım. Onu da tak bakalım. Tamam, Şimdi ne yapalım? Haydi bakalım. Hadi. <laughs> <Bakalım. Al bakalım. gülüyor> <laughs> evet. Evet, bu da son hali arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar yılbaşı meyve ağacımızın da son hali bu. Şimdi Leyla da son dokunuş. Evet son dokunuşları yapıyorsun Leyla da. Şimdi pudra şekerimizi dök yani bakalım. Evet bunu çünkü kar gibi değil mi? Evet kar gibi yağsın bakalım Leyla da meyvelerin üstüne. Yok yok dökülmez hiçbir şey olmaz korkma sen. Hadi bakalım. Ay harika oluyor. Ya da bir de az da bu taraflara bu taraflara dök. Ay karlarımız yağdı. Çok güzel oldu. Yılbaşı ağacımız. Harika oldu da. Mükemmel oldu ya. Ben bayıldım. Ya da tamam yeter ya. Evet evladım şimdi küçük sisleri var. Evet da onları da dök bakalım. Evet. Çok Eylada bravo. Mükemmelsin Eylada. Ee, kardan kim kalmış? Eylada kalmış. <laughs> Öyle mi? Eylada arkadaşlarım bu meyve yılbaşı ağacımızı beğendilerse biz nereden anlıyoruz? Gelen like'lardan anlıyoruz. Arkadaşlar bize like atmayı like, <laughs> like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik yeni yıl hepinize güzellikler, mutluluklar, huzur getirsin. Hepinizin yılı yılı şimdiden kutlu olsun. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Videomuza like atıp bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.